Merhaba gençler. Ee, çok önemli bir konuya geldik. Köklerle katsayılar arasındaki ilişkileri. Ee, konumuz uzun. Muhtemelen iki video halinde e, dokuzuncu dersimiz yayınlanacak. Ee, bilginiz olsun. Ee, neydi bir özet geçelim. Ax kare artı bx artı c iki dereceden denklemde. Eğer denklemin diskriminantı sıfırdan büyük ise iki tane kökü var idi. O köklerde eksi b artı kök delta bölü iki a idi. Ee, kökler toplamı, kökler çarpımını, mutlak değerlerin farkını, çarpmaya göre terslerin toplamını ve kareleri toplamını, küpleri toplamını bulan formülleri yayınlamıştık daha önceden. Şimdi bu formüller nasıl çıkıyor? Bakın kökler toplamında hemen buradan görebiliriz. İki kökün toplamı. Birinci kökümüz eksi b artı kök delta bölü iki a. İkinci kökümüz eksi b eksi kök delta bölü iki a olunca bir paydalar eşit, bir payda da topladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi eksi kök delta artı kök içinde delta götürüyor. Eksi iki b bölü iki a. İkiler de sadeleşiyor. Eksi b bölü a kalıyor. Kökler toplamı x bir artı x iki, kökler çarpımı c bölü a, x bir çarpı x iki c bölü a olarak verebiliyoruz arkadaşlar. Bakmayın burada birçok özellikler kullanılmış. Tek tek bunları anlatmayacağım. Sorusu geldikçe e, oralarda değineceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen örneklerimize geçelim. Bu kağıdımız bir kenarda dursun. Bize lazım olabilir formüllerde. X kare eksi üç x artı iki eşittir sıfırda A'yı, B'yi ve C'yi tespit edelim. A bir, B eksi üç, C artı iki. Kökler toplamı eksi B bölü A ile bulunuyordu. Eksi B'miz eksi üç, A'mız bir, cevabımız artı üç oluyor. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki C bölü A ile bulunuyordu. iki bölü bir yani iki. Bir başka sorumuzda A'mız iki, B eksi altı, C artı üç. Kökler toplamı x bir artı x iki eşittir eksi B bölü A. Yani eksi eksi altı bölü ikiden üç. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki eşittir C bölü A'dan üç bölü iki olarak karşımıza çıkıyor. Ve başka bir basit örneğimiz A'mız bir, B'miz iki, C'miz üç. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan Eksi iki bölü birden eksi iki. Kökler çarpımımız c bölü a'dan üç bölü birden üç oluyor. Örneklerimize geçelim. Diğer örnek, ikinci örneğimiz. Arkadaşlar x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır. Denklem kökleri x bir çarpı x iki olmak üzere. Sorumuz şöyleydi hatırlarsanız. X bir artı üç, şuraya yazalım, çarpı x iki artı üç nedir? Arkadaşlar bir şunu bir görelim. Şurada bir boşluk bırakayım size. Burası lazım. Neden lazım olduğunu göreceksiniz. Bunu bir dağıtalım. Önce x biri dağıtıyoruz. x bir ile x ikiyi çarptık. x bir çarpı x iki. Ana. Kökler çarpımı lazım bana şu anda. Onu burada işte o yüzden ayırdık bunlar. x biri üç ile çarptık. Artı üç x bir. üçü dağıtıyorum. Artı üç x iki. üç kere üç de artı dokuz. Şurası üç parantezine alınırsa x bir çarpı x iki artı üç çarpı x bir artı x iki artı dokuz. Bakın kökler çarpımı ile kökler toplamını soruyor aslında bize. Bulduğumuz zaman burada yerlerine yazacağız. Bulalım onları. Arkadaşlar bu denklemin a'sı bir, b'si eksi dört, c'si bir arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi eksi dört bölü birden dört. Kökler çarpımı c bölü a'dan bir bölü birden bir. Hemen yerine yazalım arkadaşım. Şurasını bir bulduk. Burasında dört bulduk. bir artı üç kere dört on iki artı dokuzdan on, yirmi iki cevabımız. Bakın. Örnek üçümüze geçelim. Bu da çok güzel bir örnek. Ee, A, B, C, A'sı M eksi bir, B'si eksi iki M, C'si de M artı iki olarak verilmiş. Kökler toplamı üçmüş arkadaşlar. x bir artı x ikinin üç olduğunu vermiş ki biz kökler toplamını eksi b bölü a ile buluyorduk arkadaşım. Hemen yazalım buradan eksi b bölü a'yı. Eksi b'miz eksi iki m, a'mız m eksi bir eşittir üç. Burası iki b bölü m eksi bir eşittir üç oldu. İçler dışlar önce üç ile çarpalım. üç m eksi üç eşittir. Bunun paydası bir olduğu için iki m. iki m buraya eksi üç bu tarafa giderse burada m, burası da üç olur.
Güzel bir soruydu bu da. Evet, bir başka güzel sorumuz. Bakın burada nasıl ilerleyeceğimiz konusunda mesela bu tip sorularda iki farklı yol var. Kökler toplamından mı, kökler çarpımından mı? O yüzden önce A'yı, B'yi, C'yi tespit edin. A'mız bir, C de on iki. C ile A'yı bildiğimiz için C ile A'yı kullandığımız formül bakalım kökler çarpımı. Kök, demek ki kökler çarpımından ilerleyeceğiz. Bu durumda x bir çarpı x iki nedir? C bölü A'dan on iki bölü birden on iki. Tamam. Şimdi x bir eşittir üç x iki verilmiş. Her iki tarafı hani biz kökler çarpımı elde edeceğiz ya. x bir ile çarpalım. Bakın ne oluyor. x bir çarpı x bir oldu burası. Burası da üç çarpı x bir çarpı x iki oldu. Bakın x birleri çarpımı olarak ekledim. Alın size kökler çarpımı. Kaçtı burası burada? on iki. Ne oldu? x bir çarpı x bir, x birin karesi. üç kere on iki, otuz altı. Her iki tarafın karekökünü alalım. Karekökle karekök götürdüğü zaman mutlak değer içerisinde çıkıyor altı. Buradan x birimin bir eksi altı bir de artı altı değeri var ki. Bakın şurası çok önemli. Köklerin nasıl olduğunu söylüyor bize. Pozitif olduğunu söylüyor. O yüzden biz burada artı altı alacağız arkadaşlar. Demek ki kökümüz bizim x birimiz altı imiş. E ne arıyoruz biz? M'yi. E, denklem değerine yazalım. Yani x kare artı iki m x artı on iki eşittir sıfır denkleminde x gördüğümüz yere altı yazacağız. altının karesi artı iki m altı artı on iki eşittir sıfır. otuz altı artı on iki m artı on iki eşittir sıfır. on iki m burada kalsın. otuz altı, on iki, kırk sekiz öbür tarafa gitti. Eksi kırk sekiz. Burada m'miz eksi dört olarak karşımıza çıkıyor. Bu da güzel bir soruydu bizim için. Bir başka güzel bir soru arkadaşlar. Kaçırmayın böyle soruları. Şimdi simetrik kök olma durumu burada vermişim. Kökler toplamının sıfır olması. Bu parabolle alakalı bir şey arkadaşlar. İşte burada A'da kesiyorsa burada eksi A'da keser. Köklerin toplamı sıfır olur gibi. Bunu parabolde anlatacağız zaten. Daha önceden verdik. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Zaten formülünü vermiş. Bakın kökler toplamının sıfır olma durumunu vermiş burada sana. Ee, şuraya bakın. X'ler dağınık. X'in azalan kuvvetlerine göre düzenlenmesi lazım burası. Yani şurada bir x parantezini alıyorum.
iki x kare artı buradan x alırsam dört, buradan eksi m çarpı x katsayılarına yazılır arkadaşlar. O yüzden böyle aldım. Şimdi bu durumda a'mız iki, b'miz dört eksi m, c'miz eksi sekiz oluyor arkadaşlar. Nedir? X bir artı x ikimiz sıfırmış. Demek ki eksi b bölü a'mız sıfır olacak. Yani dört eksi m eksi dört eksi m bölü a'mız iki eşittir sıfır. Bir kesin sıfır olması için payının sıfır olması lazım. dört eksi m sıfırdan m'miz dört olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu bizim için. Geldik başka güzel sorumuza. Bu, bu videoyu burada bırakacağım. Diğer videoya geçeceğim bu sorudan sonra, bilginiz olsun. Başka bir videoda anlatacağım yedi, sekiz, dokuzu. Şimdi burada bir görüyorsunuz çarpmaya göre terslerin toplamını vermiş bu sefer. A'yı, B'yi, C'yi söyleyelim bir. A'mız bir, B'miz eksi üç M, C'miz M kare eksi dört M artı kırk sekiz arkadaşlar. Bu durumda kökler toplamı x bir artı x iki eksi B bölü A'dan eksi eksi üç M bölü birden üç M gençler. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki C bölü A'dan A'mız bir olduğu için böyle bir direkt yazmıyorum. Direkt yerimizde yok. C kısmını yazıyorum. M kare eksi dört M artı kırk sekiz de bizim kökler çarpımımız. Şimdi niye bunları buldum? Bakın bir bölü x bir artı bir bölü x ikinin bir bölü dört olduğunu vermiş. Payda eşitleyelim. Yani bunun paydasını x iki ile bunun paydasını da x bir ile genişletelim. Yukarısı x ikiyi bir ile çarparsam x iki artı x bir bölü aşağısı x bir çarpı x iki olur. Ki bu kökler toplamı, bu da kökler çarpımı. Kökler toplamını eksi b bölü a'dan, bu da c bölü a'dan buluyorduk. He, bakın burada a'lar da gidiyor. Şöyle de devam edebiliriz. Eksi b bölü şuradan devam edelim. Eksi b bölü c kalıyor. Eksi b bölü c'den devam edelim arkadaşlar. bir bölü dört. Devam ediyorum. Demek kökler toplamına çarpma gerek kalmadı burada. Ee, B'miz eksi, B'miz eksi üç M, C'miz M kare eksi dört M artı kırk sekiz eşittir bir bölü dört. Evet, artık M türünden bir denklem bulduk. M'yi soruyor zaten.
Arkadaşlar içler dışlar yapalım. Önce m kare oranı bir ile çarpalım. bir ile çarpmak etkisizdir. M kare eksi dört m artı kırk sekiz. Burası artı üç m yapıyor. dört ile çarptık. on iki m oldu. on iki m'yi de burada eksi olarak attık. M kare eksi on altı m artı kırk sekiz eşittir sıfır olarak karşımıza çıktı. Sorunun burasını alacağım mecburen. M kare eksi on altı m artı kırk sekiz eşittir sıfır sorusunu çözelim. Çarpanı ayıralım. M, M. Çarpımları artı kırk sekiz, toplamları eksi on altı olan sayı on iki ile dört. Her ikisi de eksi. M eksi on iki, M eksi dört eşittir sıfırdan. M eksi on iki eşittir sıfır, M eşittir birinci kökümüz on iki. M eksi dört eşittir sıfırdan M eşittir dört. Bu da ikinci kökümüz M ile ilgili. Demek ki M'nin alabileceği değerler dört ile on iki karşımıza çıkıyor arkadaşlar.